Merhabalar. Bugün MuğlaMilasGürçamlar mevkindeyiz. Kazıklı'ya çok yakın bir konumdayız. Hemen geldik, burada size sahilden de bir sunum yapmak istedik. Hemen Gürçamlar sahili. Arkamızda hemen Gürçamlar köyümüz mevcut. Yeni yeni yapılaşmış olan villalar, akabinde daire yapılan yerler de var etrafımızda. Daha sonra işte köy parsellerimiz ve eski sitelerimiz mevcut. Şimdi sahilimiz hemen burası. Sol tarafta su sporları kullanılan bir alanımız var. İleride kamp alanlarımız mevcut. Zaten yazın insanlar geliyor burada denize giriyor. Deniz full kum burada. Git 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 su dizinizde. Sağ tarafa doğru böyle gittiğimiz zaman size bahsettiğimiz gibi böyle salaş mekanlarımız mevcut. Denize sıfır. İşte Ege Masalım, ileride Aliye Bacı. Çok güzel burada akşamları keyif edebileceğiniz, gündüz de yemek yiyebileceğiniz bir alan. Her zaman söylüyoruz, keyfine düşkün abilerimiz için gelecek burada bir dem rakısını içecek. Şurada denize nazır bir şekilde bütün senenin stresini atabileceğiniz bir konumdayız. Artık böyle köy parselleri tanıtımına geçtik. İşte şehir hayatından her zaman bahsediyoruz. Biraz uzaklaşalım.